Evet arkadaşlar, bugün size tabletimi tanıtacağım. Tabletim D-Max Tab yüz bir. Şimdi özelliklerine bakalım. D-Max D yüz bir yedi inç yüksek çöz-, çözünürlü tablet, bir nokta iki G H Z Rockchip işlemci, dört gigabayt dahili hafıza, Android dört nokta bir işletim sistemi, Türkçe yazılım, Wi-Fi, Bluetooth, harici üç G modem destekli, çift kameralı video oynatıcı, görüntülü konuşma, klavye ve kılıf hediye, kulaklık, he, at, set, önceden yüklenmiş uygulamalar ve binlerce uygulamalar Play Market'te, Adobe Flash desteği, iki yıl ithalatçı garantisi. Evet. Görüyoruz. Pek fazla güvenmiyorum ama içinden ne çıkacak? Bakın. Üretici firma idam bir şey bir şey yazıyor işte. Bu neymiş? Android sürümü kaç bunun? Az önce okumuş muydum? Android dört virgül Android. Tamam. Bluetooth, Wi-Fi, Android, Wi-Fi, Bluetooth. Bu ne lan? E-mail, YouTube, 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 YouTube. Bakalım burada. Hoybar Mahallesi, ehe, onları sonra bakarız. Bakalım ne malı bu? Çin malı bakın. Çin malı. Şimdi açıyoruz. Ben bunu bir açayım. Aha. Kutu parçalandı. Siktir. Zaten bunlar verdiğinden ne olacak ki? Çin malı. Şuna bak. Kutu paramparça. Hah, al. Kutu paramparça. Klavye de yok içinde. Şuna bakın ya. Tablete bakın. Tabletimi gördünüz mü? Bunun arkası neden bu kadar çok çizik? Bu ikinci el bence. Değil mi? İkinci el. Bakalım içinden neler çıktı. Ben şarj aletini girişte almıştım. D-Max Tab yüz bir. Tablet P C. iki dakika lütfen durun. Hemen geliyorum. Hemen aşağı gidip şarj aletini alalım.
Ne yapalım? Şarj. Evet, şarj aletimiz burada. Gördüğünüz gibi marka barkodu yok. Burada ucunu gösterelim. Ucu bu yamuk. Bunu ben yamulttum. Gelirken ses gelmiştir. <laughs> Düşürdüm. Yamuldu. Evet. İyi mi yani? Evet. Bakalım. T F kart ne lan? Bunu ikinci elden aldım ben. Normalde iki, bu kutusu da o yüzden demek ki yüz otuz liraya aldım ben bunu ikinci. Made in China. Hmm, Çin malı. Hoparlörleri zaten kötüdür bunun. Bakın ben pek fazla bilgisayardan anlamıyorum. Açalım şu amına koyduğumun tabletini artık. Bok gibi şey zaten. Mik ne mik? Restart işte. Buraya klavye takılıyor da klavyesini almış oradaki adam. Burası şarj yeri beş voltmuş. Burası da açma yeri. Şurası da kulaklık yeri. Tabletimizi açıyoruz. Evet. Başta bir D-Max yazısı çıktı. Hı. Açılsana arkadaşım artık ya. Uf. Bize tabletin içindekileri okuruz bu arada. Biraz da görünsün, orası açılınca belli olur. Garanti belgesi. Ha, açıldı. Adam bunun içinde iki, üç tane oyun var diyordu. Bakın. Uygulamalar şuradan da. Kodumun tabletin. Allah Allah. Adam Minecraft yüklemiş. Daha sonra oyun videoları da atarız. Farming Simulator on dört. Ve burada tabletimiz bu. Kapatıyoruz.